Selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar. Bugün cuma. Sevgili dostlarım, herkesin cuması mübarek olsun. Herkese sağlıklı, sıhhatli, huzurlu günler versin Rabbim. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi biz hiç iyi değiliz. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Arkadaşlar çok yakın hem akrabamız hem çok yakınımız hem gelinimizin kardeşi. Birden gireyim konuya. Kalp krizi geçirdi. Diyarbakır'da öğretmenlik yapıyordu. Daha yaşı çok genç. Nereden başlayacağımı, nasıl başlayacağımı bilemiyorum. O kadar üzgünüm ki. Yani üzüntüden nereden başlayacağımı bilemiyorum. Yani çok yakınımız, çok sevdiğimiz bir kardeşimiz, evladımız, hem de yakın akrabamız. Kalp krizi geçirdi. Yoğun bakımda yatıyor şu anda. Durumu çok kritik. Yerde miyiz, gökte miyiz bilmiyorum. 2-3 gündür. Daha yaşı çok genç, 45 falan işte. Dualarınıza ihtiyacım var. Hiç video çekecek gibi bir durumum yoktu. Ama seyircilerim, izleyen seyircilerim de dualarımıza katılsın, dua etsin diye böyle bir video çekeyim dedim size. Dualarınızı bekliyoruz. Allah'ım tüm hastalara acil şifalar versin. 3 gündür annesi, ablaları hep Diyarbakır'da görev yapıyordu. Oraya gittiler. 3 gündür hastanenin kapısında nöbet tutuyorlar. O yoğun bakımdan çıkamadı. Çıkmadı daha. Cumartesiye kadar da uyutacakmış doktorlar. Cumartesiyi bekliyoruz şimdi dört gözüne. Sizden dualarınızı bekliyoruz. Onun için böyle bir video çekeyim dedim. Hiç elimi kolumu kaldıracak halim yok. 2-3 gündür kendim de hastaydım zaten. Tansiyonum yine fırlamış ama Ali Rıza'nın bu hastalığı kendimizi ne unutturdu. Çok üzgünüz. Bol bol dua ediyoruz. Dualarınızı bekliyoruz hepimiz. 2 tane yavrusu var. Allah'ım yavrusunun yüzüne baksın. İnşallah sağlığına tekrar geriye döner. Ne kadar üzülsek de, ne kadar ağlasak, sızlasak da dua etmekten başka elimizden bir şey gelmiyor sevgili takipçilerim. Yine bu yemek pişecek, pişiyor, yine bir bulaşık yıkanıyor. 2-3 gündür eve barka hiç değmiyordum. Canım istemiyordu. Dün de misafirlerim vardı, Nurcan kızımın dünürüm vardı. Onlarla biraz oturduk işte.
Mecbur kalkılacak, bu bulaşık da yıkanılacak, bu evde süpürülecek, bu yemek de pişecek. Kor nefis, ne kadar üzülürsen üzül. O yemeği illa yemek istiyor, o yemek de yenecek. Kalktım alel usul, düşe kalka mutfağa girdim yine. Şöyle makineye sığanları koydum alelacele. Makineye olmayanları da şöyle elimde yıkıyordum. Aklıma gelmedi diyorum ya, aklıma geldi birden diyorum ya, hiç video çekecek falan halim yoktu. Bulaşığı yıkarken birden aklıma geldi. Dur dedim bir video açayım. Sevgili takipçilerimizden dua isteyeyim. Onlar da dua etsin, dualarını esirgemesin. Müminin mümine duası tutar derler. Arkadaşlar hepinizden dua bekliyorum. Birimizinki tutmazsa birimizinki mutlaka tutar. Allah'ım büyük. Dediğim gibi yavrularının yüzüne baksın, iki tane oğlu var küçük küçük. Dualarınızı bekliyor. Bol bol dua edin. Fetih Suresi okuyor bir de onun için. Şifa için. Okuyabilenler, isteyenler Fetih Suresini de okurlarsa, bizimkilere katarlarsa çok sevinirim, çok memnun olurum. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun. Ben de şaştım. Çocuklar burada, gelinimiz işte Diyarbakır'a gitti kardeşinin yanında. Onun çocukları da burada. Kardeşim gildeler. Bugün de buraya çağıracağım. Onlara da mecbur çağırınca da onlar yiyecek, içecek, hepimiz yiyor da içiyor da. Yemek yapacağım. Şöyle bir tencereme su koydum. Ocağı yakmayı da unutmuşsun. Kafam öyle dalgın ki. Suyu koyuyorum, ocağı yakmayı unutuyorum. Kafam öyle dalgın. Dünden yemeklerim vardı. Çorbam ne vardı azıcık. Yanına ilave yeşil fasulye kavuracağım. Kardeşimle onu çok sever toplulukta. İşte birbirimizin şenliğine biraz bir şeyler yiyelim diye. Yeşil fasulye kavuracağım. Yumurtalı yeşil fasulye. Yanına da bakayım, bir aklımda bir şey de yok. Şu anda sadece o aklıma geldi. Onu bir yapayım. Sonra da yanına aklıma geldikçe bir şeyler ilave ederim. Ya da çocuklara sorarım, bir şey istiyorlarsa onu yaparım. Yeğenimin biri okula gidiyor, biri işe gidiyor. 3 gündür kardeşim gilde kalıyor. Bugün de ben çağıracağım. Biz de kalsınlar biraz da anneleri gelene kadar. Durumlar böyle arkadaşlar. Allah'ım hep tüm hastalara acil şifalar versin. Kimseyi çaresiz hastane kapılarında çaresiz koymasın. Hiçbir anneyi, hiçbir aileyi de öyle hastane kapılarında bekletmesin. İnşallah biz de ferah kavuşuruk.
Çocuğumuz iyileşir. Kardeşimiz bir an önce iyileşir ve tüm hastalar için de tabii ki duamız. İnşallah ferah kavuşuruz. Bugün işte cuma, yarın cumartesi, yarın uyandıracak doktorlar, uyandıracakmış. Yarını bekliyor dört gözüne. Dualarınızla inşallah hayırlı haberini de alırız. Sevgili takipçilerim, suyum kaynayana kadar ben şu şeylerimi yıkayayım. İki tencerem sığmadı şeye, makineye. Onları yıkayacağım. Onları bir yıkayayım. Fasulyemi de haşlayayım. Bilmiyorum başka ne yaparım. Videonun sonu nasıl gelir hiçbir fikrim yok. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak, ne bitecek, nasıl kapatacağız. İnşallah iyi haberlerle kapatırım. Şimdilik şu bulaşıklarımı ne bir yıkaya durayım. Telefonumu kapatayım. Sonra görüşürüz inşallah. Suyum kaynadı sevgili takipçilerim. Ocağa koyduğum su kaynadı. Şöyle fasulyemi de getirdim. Kurutulmuş yeşil fasulye pişireceğim. Fasulyemi de balkondan getirdim. İçine de baktım belki bir şeyler olur diye, bir şey çıkmadı. Bunları yazdan böyle gölgede kuruttuğum için böyle yemyeşil kurudu. Daha da hiç pişirmedim bu sene. Bizim evde yiyen yok. Bir ben kendime de pişirmiyorum. Bir gelen giden olursa pişiriyorum böyle kalabalıkta yenilsin hem de ben onlarla birlikte yiyeyim diye. Şöyle içine de bakayım yine de belki. İçeride kuru diyorum, balkonun içinde de belki de bir içinde bir şey düşebilir diye şöyle bir kontrol ettim. Şimdi bunu dökeyim. Vallahi şeyde tripodu da tezgahın neresine koyacağımı şaşıyorum. Şöyle koysam size sırtımı dönmüş oluyorum. Tezgahın şeklinin yüzünden. Size de arkamı dönmek istemiyorum sevgili takipçilerim. Şimdi fasulyemi atayım, bu haşlana dursun. Yanına da bir pilav mı yaparız? Dünden çorbamız var. Biraz yemeğimiz var. Ben niye şaştım ki? Vallahi ne yaptığımı, nasıl iş gördüğümü, ne iş gördüğümü bilmiyorum. Bugün yerde miyim, gökte miyim, 3 gündür bilemiyorum.
Şunu karıştırmaya kaşık alacağım. Geri onu unutuyorum. Ne yapacaktım diye düşünüyorum. Şimdi bunu şöyle ağzını yarı açık koyayım altında. Açayım. Bu burada haşlana dursun sevgili takipçilerim. Oh. Durumlar böyle arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Allah'ım kimin ne derdi sıkıntısı varsa gidersin, ferah kavuştursun. Kimseleri çaresiz koymasın. Bizim hastamıza da diğer hastalara da Allah'ım acil şifalar versin. Çamaşırım yıkandı arkadaşlar. Ne kadar üzüntülü olursan ol, elin ayağın dökülse de o çamaşır da yıkanıyor, o bulaşık da yıkanıyor dediğim gibi. Bu tripodum da kırılmış mı, ne yapmış? Durmuyor bir yönde. Allah Allah. Arkadaşlar ben tripoduna uğraşırken de kapı çaldı. Ben de çocuklardan birisi geldi sandım. Kargo geldi benim adıma. Kızıma sordum biz bir şey ısmarladık mı diye. Biz bir şey ısmarlamadık. O da ısmarlamamış. Yani sürpriz bir kargo geldi. Benim adıma geldi. Bilmiyorum ne olduğunu da bilmiyorum. Dur dedim seyircilerimle açayım. Gerçekten çok merak ettim. Şöyle bir tripodumu çevirebilirsem. Ne olduğunu, kimden geldiğini bilmiyorum sevgili takipçilerim. Ben de sizinle açacağım. Merak ettim vallahi. Mutlaka kızlarımdandır da. Böyle sürprizi genelde onlar yapar. Şu gözlüğümü bir takayım, bir kağıt çıktı. Çiçek sepetinden. Anam gözlüğüyle bile okuyamıyorum. He. Bu ayın kaçı? 16'sında doğum günüm var. Eda kızım hediye göndermiş. Kuzum benim. İyi ki doğdun annem. Allah başımızdan eksik etmesin seni. İşte biz insanoğlu. Üzüntülü anımızda da ağlıyor. Sevinçli anımızda da ağlıyor. Arkadaşlar kızım göndermiş. Ben zaten bu aralar ağlamak için bahane arıyorum. Şöyle bir açayım bakayım ne göndermiş. Kesene bereket, ellerine sağlık kuzum. Allah razı olsun. Ağır bir şey neyse. Şöyle bir biblo arkadaşlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum, işaretli biblolardan herhalde. Çünkü devamı var. Bu biri nasıl da ağır.
Bu da duymadım. Beyazı çıkmış. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bu da görmedim. Gözünü kapatmış. Kuzum kesene bereket. Allah razı olsun. Düşünmen yeterli. Anneciğim teşekkür ederim. Şöyle kutusunu da şuraya koyayım. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bu zamanda böyle olmak gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten de görmedim, duymadım, bilmiyorum oynaman gerekiyor bu zamanda. Tam zamanına göre bir biblo göndermiş kızım. Ellerine sağlık kızım. Tekrar teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben fasulyeme bakayım sevgili takipçilerim. Hediyelerim bunlar arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Tekrar kızımın ellerine sağlık, kesesine bereket. İnce fikirli kuzum benim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ben fasulyemi kavurmaya geçeyim. O da haşlandı herhalde. Fasulyem haşlandı sevgili takipçilerim. Şöyle altını kapatayım. Güzelce süzeyim. Gördüğünüz gibi yemyeşil haşlandı sevgili takipçilerim. Işıktan karanlık görünüyor niyeyse. Şöyle çevireyim. Heh. Yemyeşil haşlandı. Gölgede kuruttuğum için böyle yeşilliğini hiç bırakmaz.
Şöyle süzeyim sarı suyunu, kara suyunu. Şimdi ben bir soğanımı getireyim, soğanımı doğrayayım. Soğanlarımı soydum sevgili takipçilerim. Şöyle doğrayayım soğanlarımı. Büyük iki tane soğan doğradım sevgili takipçilerim. Bu bol soğanlı güzel olur. Gerçi her yemek güzel olur bol soğanlı da bu tür yemekler daha lezzetli olur. O yüzden iki tane büyük soğan doğradım. Şöyle yağını da dökeyim. Soğanlarım kavrula dursun. Soğanlarım kavruluyor sevgili takipçilerim. Soğanlarım kavrulduktan sonra da salçasını, biberini koyacağım. Üstüne de yumurtasını kıracağım. Fasulyemi kavurmaya dökeceğim. O soğan kavrulurken de boş durmayayım dedim. Yanına şöyle tavuk patates koyayım. Soğan kavrulurken de onları ayarladım. Yumurtalarım da şurada dursun.
Şu tarafta arka taraf gibime geliyor, uzak geliyor. Bir iş yapamıyorum. Şuraya alayım bari. Biraz daha kavrulsun soğanlar. Ben şu patateslerimi doğruya durayım. Yanına ilave olsun dedim. Belki yetişmezse. Kendi derdimden, sıkıntımdan size hiç hal hatır soramadım sevgili takipçilerim. Sizler nasılsınız? Herkese bugün mübarek gün, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun, bereketli olsun. İnşallah herkes iyidir. Allah'ım kimseyi çaresiz, darda koymasın. Arkadaşlar. Bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine kimin ne sıkıntısı varsa gidersin Rabbim. Soğanım kavruldu arkadaşlar. Şöyle biraz salça koyayım. Biraz da salçayla kavrulsun. Yumurtayı önce kırmayacağım. Salça kavrulurken yumurtalar dağılıyor. Yemeğin içinde görünmüyor bile. O yüzden salça güzelce kavrulsun. Salçanın üstüne yumurtayı kıracağım. Şöyle kırmızı biberimi de atayım. İkisi de kavrulsun. Şöyle tripodundan gösterebilirsem. Salçam güzelce soğanımız güzelce salçasıyla kavruldu. Oh de şükür ya Rabbi. Şimdi yumurtalarını kırayım. Biraz da tuz atayım üstüne. Salçam zaten tuzlu. Bir daha şöyle yumurtasını da göstereyim sevgili takipçilerim. Soğanıyla yumurtası da şöyle pişti mi? Nereye tutuyorum şeyi?
Ondan sonra da fasulyesini dökeceğim. Ağzını da kapatacağım. Annem bunun soğanını biraz fazla kavururdu arkadaşlar. Daha güzel, daha kokulu olur diye. Biraz şöyle iyice pembeleştirirdi. Ondan sonra yumurtasını kırardı. Gerçekten de çok lezzetli olurdu annemin yemeği. Şimdi fasulyemi de ilave edeyim. Bunu güzelce karıştırayım. Altını da kısayım. Bunu az iyice bir su damlatacağım. Çok su dökmeye gerek yok. Çünkü iyice haşladım, yumuşadı. Şöyle bir yumurtasıyla fasulyesi birbirine lezzeti geçecek kadar bir kaynayacak. Şimdi altını kısayım. Bu kendi halinde kaynaya, kavrula dursun güzelce. Ben bir iki diş sarımsak ezeyim. Sarımsak da çok lezzetli olur. Şunu bir şu kenara çekeyim. Şu fasulyenin sarımsağını bir. Zaten sarımsak da kendiliğinden soyuluyor. Artık mevsimi geçiyor ya yavaş yavaş. Şu yemeğimize de lazım şimdi sarımsak. En iyisi hepsini bir soyun. Ayrı ayrı iş olmasın. Şöyle sarımsaklarını da doğrayayım. İki diş olsa yeter buna. Ta nereye sıçradı o da.
Yumurtasıyla birlikte fasulyem kaynıyor arkadaşlar. Şimdi biraz daha kaynasın. Kavrulsun. Ben bugün ne dediğimi ne koyduğumu bilmiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bu biraz daha yumurtasıyla kavrulsun. Yarım ya da bir çay bardağı kadar da su dökeceğim. Bir de onunla pişti mi tamam. O kavrulurken de ben şunlarımı halledeyim. Şu patatesimi. Fasulyem pişti sevgili takipçilerim. Altını kapattım şöyle. Ağzını da kapatayım. Bu hazır. Şöyle de tavukları, patatesleri, soğanını, sarımsağını doğradım. Şimdi de şu koca koca biberlerden doğruyorum arasına. Arkadaşlar şimdiye kadar ben hiç biber almadıydım pazardan. Şöyle iri iri doğrayayım. Dolaptan kullanıyordum. Yazınki koyduklarım onlar da bitti. Ne domates alıyordum ne biber alıyordum. Şuna bak hele, hep hormon. Tadı yok, tuzu yok. Ama mecburen bundan kullanmak zorunda kaldım bu sefer. Şimdiye kadar dolaptakileri kullandım. Domatesini, biberini de doğrayayım. Zaten fırında pişecek, hemen ölür. Şöyle iri iri doğruyorum. Ağaç domatesine resmen ağaç. Bu da hazır sevgili takipçilerim. Şimdi biberini, tuzunu, kekiğini, baharatını da atayım, karıştırayım. Bu yemeğimiz de hazır. Baharatlarını attım. Şöyle biraz da yağ dökeyim azıcık. Tavuğun yağı zaten yeter.
Şöyle şunun içine de bir kaşık salça koydum. Domates, biber karışık. Tuzunu, sarımsağını, soğanını, domatesini, biberini attım, doğradım. Patatesini, tavuğunu. Bunu da güzelce karıştırayım, şöyle dökeyim. İyice harmanlayayım. Bu da fırına inşallah. Bu yemeğimiz de hazır sevgili takipçilerim. Birazdan fırına vereyim. Allah'ım çok şükür ya Rabbi. Kurban olayım. Şurada kenarda dursun. Ben bir sağımı solumu toplayayım. Bu pişerken de salatamı yapayım. Bu videomuz da böyle olsun sevgili takipçilerim. Her ne kadar moralimiz bozuk olsa da, üzgün de olsak, dediğim gibi bu yemek yenecek, bu çoluk çocuğun karnı doyacak, bu iş görülecek. <clears throat> Şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Tekrar söylüyorum, bol dualarınızı bekliyor inşallah. Allah'ım hastalarımızı, tüm hastalara inşallah sağ salim evine, sağlığına, sıhhatine tekrar döndürür, ulaştırır. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.